Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine iki şiş kolay örgü modeli anlatacağım. Modelim için yüz gramı iki yüz elli metre orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. İpime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Ben ipimin kalınlığına göre, elimin ayarına göre şiş numaramı ayarlıyorum. Siz de ipinizin kalınlığına göre, elinizin ayarına göre şiş numaranızı ayarlayınız. Şimdi modelimizi çalışmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Abone olduktan sonra sağ üst köşede zil bildirimi var. Zil bildirimini de tüm halinde aktif ederseniz kanalımdan gelen tüm bildirimlerden haberdar olursunuz. Ee, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve e, modelimizi çalışmaya başlayalım. Şöyle ipimizi kenara alalım. Ben şimdi modelim için şöyle arkadaşlar bakın. İlmeğimi attım, bir ters bir düzde lastik çalıştım. Şöyle dilerseniz biraz daha bir yakın çekim yapalım. Model tam anlaşılsın diye. Modelimiz dokuz artı dokuz, dokuz artı dokuz, yani dokuz ve katları e, iki model üzerinden anlatacağım sizlere. dokuz ve katları olacak şekilde iki model ilmeğimi attım. Artı iki ilmek, artı iki ilmek de kenar ilmeklerimi attım. Toplamda yirmi iki ilmeğim var. Şimdi burası örgümün ön yüzü. Modelimizi koymaya başlıyoruz. İki model üzerine anlatacağım arkadaşlar. İstediğiniz projede kullanınız. Şu kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum burada. bir, iki. yedi ilmek düz. Modelin ilk sırası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi ilmek düz ilmeğimi attım. iki ilmek ters. bir, iki. yedi ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki ilmek ters. Bir ilmek kenar ilmeği. Ben kenarlara birer ilmek e, koydum ama siz dilerseniz iki, üç, dört ilmek koyabilirsiniz. Bu sadece model çalışmamız. Şimdi örgümün arka tarafını döndürüyorum. Modelde ikinci sıra. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım bu kenar ilmeğimi. Burada iki ilmek düz. Örgünün arka tarafında ilmekleri nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. Örgünün ön yüzünde iki ters ilmeğimi örgünün arka tarafında düz, örgünün ön yüzünde yedi düz ilmeğimi arka tarafında ters örüyorum. Şimdi yedi ilmek ters.
iki ilmek düz ve yedi ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi modelimiz devam etseydi arkadaşlar şu ters ilmekten sonra yedi ilmek düz, iki ilmek ters olarak devam edecekti. Şimdi örgünün ön yüzünde modelin üçüncü sırası. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım, kenar ilmeğimi iki ilmek ters ilmeğimi ördüm. Modelin üçüncü sırasında da yedi ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde örüyoruz örgünün ön yüzünde. Modelin ön yüzünden üçüncü sırayı tamamladım. Arka yüzünü döndürüyorum. Arka yüzünden de ilmekleri gördüğümüz şekilde iki düz, yedi ters, iki düz, yedi ters, iki düz. Bu şekilde örüyoruz. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım bu kenar ilmeğimi, iki ilmek düz, yedi ilmek ters, iki ilmek düz, yedi ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün ön yüzünü döndürüyorum. Modelde beşinci sıra. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bakın burada artırıyorum. Şimdi iki ilmek ters örüyorum. Şöyle bir, iki. Burada üç ilmek düz ilmeğim var. İpim önde. Bu bir, iki, üç. üç ilmeği ters olarak topladım. Bir ilmeğe düşürdüm. iki ilmek ters ördüm. Bir doladım. iki ilmek ters ördüm. Şimdi burada ilmeğimiz eksilmiyor. Çünkü şurada bir, iki ilmek tersten sonra bir doluyoruz, artırıyoruz. Burada da bakın yine bir doladık, artırdık. Şu aradaki iki ilmek ters ilmeğimi ördüm. Bir doladım. iki ilmek ters. Daha sonra şu üç ilmeği bakın ters olarak bir ilmek topladım. iki ilmek ters, bir doladım. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi ördüm. beş sıra tamamladık modelde. Şimdi modelin altıncı sırası ve arka yüzü.
Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz. Bu ajur ilmeğimle beraber yedi ilmek ters. iki ilmek düz ve yedi ilmek ters. iki ilmek düz ve kenar ilmeğimi ördüm. altı sıraya tamamladık modeli. Modelin yedinci sırası ve örgünün ön yüzü. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım bu kenar ilmeğimi. Şimdi iki ilmek ters. bir, iki. Bir ilmek düz. Bir doladım. Bir ilmek ters. Şu ortada üç ilmek var. İpim önde. Bu üç ilmeği ters olarak topladım. İçerisinden bir ilmek aldım. Burada artırdım. Burada topladım. Eksilttim. Bir ilmek ters, bir doladım, artırdım. Bir ilmek düz. Yine burası yedi ilmek oldu. iki ilmek ters, bir ilmek düz, bir doladım, bir ilmek ters. Gene şöyle ipim önde. Bakın üç ilmeğin içerisinden bir ilmek ters aldım. O üç ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters, bir doladım, bir ilmek düz. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Sondaki ilmeği. Modelde yedi sırayı tamamladık. Şimdi modelin arka yüzü ve sekizinci sıra. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz. Bakın bir ilmek ters, yine ajur ilmeğim ters, yine burası yedi ilmek ters örgünün arka tarafında. Ajur ilmeğimle beraber. Bakın iki, dört, altı, yedi. iki ilmek düz. yedi ilmek ters. iki ilmek düz ve kenar ilmeğimi ördüm. sekiz sıraya tamamladım modelden. Modelin dokuzuncu sırası ve örgünün ön yüzü. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. iki ilmek düz. bir, iki. Bir doladım. Bu artırdığım ilmeğim, ipim önde, bu üç ilmeği birden topladım. Bir ilmek ters. Bir doladım. iki ilmek düz. iki ilmek ters.
iki ilmek düz, bir doladım. üç ilmeği birden ters topladım. Bir ilmek aldım, bir doladım. iki ilmek düz, iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi aldım. Modelde dokuz sırayı tamamladım. Örgünün ön yüzünden arka yüzünü döndürüyorum. onuncu sıra. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz, yedi ilmek ters. iki ilmek düz. yedi ilmek ters, iki ilmek düz ve şu son ilmeğimi örüyorum, kenar ilmeğimi. Örgümü döndürdüm. Bir model tamamlandı. Şimdi ikinci modelde geçiyoruz. Şu düz ilmeklerimiz. Örgünün ön yüzündeyim. Bak. iki ilmek ters, baştaki ilmeğimi aldım. yedi ilmek düz. iki ilmek ters. yedi ilmek düz. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Örgünün arka yüzünden ilmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters örüyorum. Burada da ikinci modelin ikinci sırası şu anda. Örgümün ön yüzünü döndürüyorum. İkinci modelin üçüncü sırasındayız. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters, yedi ilmek düz. Biraz hızlı geçeyim, artık anladık. iki ilmek ters ve yedi ilmek düz. İkinci modelde üç sırayı tamamladık. Örgünün arka yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. Burada da iki ilmek düz, yedi ilmek ters. Biraz hızlı geçiyorum. Sadece düz ve ters ilmekler var. Teknik aynı. İlmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz.
Şimdi örgünün ön yüzünü döndürüyorum. Şu haroşayı çalışıyoruz. Eksiltme ve artırma. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. dört sırayı düz sıramızı tamamladık. Şimdi modelde yine beşinci sıra. Bakın. Bir doladım. iki ilmek ters. Bu üç ilmeği şöyle topladım. Ters olarak içerisinden bir ilmek aldım. iki ilmek ters. Bir doladım. iki ilmek ters. Bir doladım. iki ilmek ters. İpim önde. Şu üç ilmeği bakın ters olarak topladım. Bir ilmeğe düşürdüm. iki ilmek ters. Bir doladım. iki ilmek ters ve bir ilmek düz. Örgünün arka tarafındayım. Yani şöyle ikinci modelde beş sırayı tamamladım. altıncı sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz, yedi ilmek ters. Bakın arkadaşlar, tekrar tekrar anlatıyorum. Modelin mantığını tam anlayalım diye. Bir modelde de anlatsam aslında yeterli ama ikinci modelde şöyle anlatalım. Ve örgünün arka tarafından ördüm. İkinci modelde altıncı sırayı tamamladım. Şimdi örgünün ön yüzünü döndürüyorum. yedinci sıra. İkinci modelde. Baştaki ilmeği örmeden aldım. iki ilmek ters, bir ilmek düz. Bir doladım, bakın artırdım. Bir ilmek düz. Şu üç ilmeği topladım. Ters olarak içerisinden bir ilmek aldım. Bir ilmek ters. Bir doladım, bir ilmek düz. iki ilmek ters. Bir ilmek düz. Bir doladım, bir ilmek ters. Şu üç ilmeği bakın yine ters olarak topladım. İçerisinden bir ilmek aldım. Bir ilmek ters. Bir doladım, bir ilmek düz. iki ilmek ters ve bir ilmek düz. Örgünün arka tarafını döndürüyorum. İkinci modelde sekizinci sıradayız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz ve yedi ilmek ters. Örgünün arka tarafından.
iki ilmek düz, yedi ilmek ters. iki ilmek düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Örgünün ön yüzünde ve dokuzuncu sıradayız. Modelin, ikinci modelin. Baştaki ilmeği örmeden aldım. iki ilmek ters, iki ilmek düz, bir doladım. Bu üç ilmeği ters olarak topladım. Bir ilmeği düşürdüm, bir doladım. iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz. Şimdi şu ilk modelde yavaş yavaş anlattım. İkinci modelde biraz hızlı geçiyoruz. Bir doladım. İpim önde, şu üç ilmeği birden topladım ters olarak. Bir doladım. iki ilmek düz. İkinci modelde dokuzuncu sırayı tamamladık. Yani modelimiz her on sırada bir kendini yeniliyor. İkinci modelde örgünün arka yüzünde onuncu sıradayız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz, yedi ilmek ters. iki ilmek düz ve yedi ilmek ters. iki ilmek düz, kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi bu kadar yeterli zannedersem arkadaşlar. Bakın iki model üzerinden anlattım. Modelimiz harika, çok güzel. E, dilerseniz yetişkin örgülerinde, dilerseniz bebek ve çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Modelimizin ön yüzü burası, burası da arka yüzü. Şimdi ben sizler için daha önce bir çalışma yaptım. Ee, onu da şöyle yelek formatında çalıştım. Bakın arkadaşlar, bunu kırmızı renk ile çalıştım. Şöyle harika bir şey. iki, dört, altı, yedi ilmek ön pat ilmeğimi e, ördüm. dört model üzerine çalıştım arkadaşlar. Bunu da kırk altı ilmekten çalıştım. Bu şekilde yelek yapmak isterseniz. Yine örgümüzün ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Şimdi buraya kadar izlediyseniz bir beğen butonuna tıklayıp bir de yorum yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda, projelerimizde, modellerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.